Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisikletten inmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle yanımdaki kuşun hikayesini söyleyeceğim size. Ee, parlak görüyorsunuz. Bu benim sık takipçimin verdiği bir hediye bana. Bunlar benim takipçilerim arkadaşlar. Ee, işte benim hangi takip... Aa, buldum. Tamam. Benim arkadaşlar bu takipçim bana bundan verdi. Normalde ben bunu kayıt altına aldım. Video çekiyorum ama maalesef bir aksilik oldu ve o videoyu atamadım. Şimdi yeni video çekiyorum. Evet arkadaşlar, e, bu kuşumuzun hikayesi de bu. Yani bu arkadaşımız verdi. Arkadaşlar bu arada bana video fikri verebilir misiniz? Hemen yorumlara yazın, video fikri verin. Çünkü ben video fikri bulamıyorum. Ee, yani bu saate kadar uğraşıyorum. O zaman arkadaşlar hemen video fikri yazın. O zaman biz de hemen başlayalım. Öncelikle bisikletimizi çıkartalım. Hangi bisiklet çıkartsam? Şunu çıkartayım. Tamam. Daha inmek yasak arkadaşlar. Bisikletten yanlışlıkla in tuşuna basarsam kaybederim. İstediğim yere gidebilirim arkadaşlar bisikletten. Ama hiçbir şekilde inemem. Nereye gitsem bilemiyorum ki arkadaşlar. Hmm. Ya ben üstümü değiştirmek istiyorum. Acaba bisikletten iner miyim? Tamam arkadaşlar, deneme sadece. Deneme. Ee, deneme. Bu nedenle şey sayılmıyor bu. Aa, inmiyormuşum. Tamam. O zaman ben üstümü değiştirebilirim. İstediğim kadar e, böyle eğlenebilirim. Ben bisikletten inmeyeceğimi düşünüyorum ama belki de e, yanlışlıkla şu alttaki gördüğünüz tuşa basabilirim. Belki yanlışlıkla. Zıplama tuşuna basarken e, zıplama... Bir dakika, denize girdim. Bisiklet gitti. Kaybettim. Baştan e, <clears throat> o zaman neyse arkadaşlar biz ilerleyelim. Yanlışlıkla bisikletten indim ama sayılmıyor. Bir daha inmek yasak, tamam. Bir daha düşersem kaybederim. Çünkü videonun başındayım zaten. Ben e, zıplama tuşu, inme tuşunun yerinde olduğu için o bazen oraya zıpla, yani inme tuşuna bas, basacağım diye korkuyorum arkadaşlar. Burada siz de yorumlarınıza kaç elmasınız, kaç paranız olduğunu yazın. Saktos takası attı, hemen kabul edelim. Bisikletten inmeyeceğiz herhalde. Kabul ettik. <laughs> Eee? Hmm, bizden bunu istedi. Adını bulamadı herhalde. Belki parlak yürü git. Hayır. Allah Allah. Ha, vereceğim de ben ona. Aynen aynen.
Evet arkadaşlar. Gene attı. Herhalde ismini bilmiyor verdim. Hayır. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar biz de çıkartalım şunu. Aa, bu bisiklette arkamıza binilebiliyor muydu? Hiç bilmiyordum. Gider misin? Gider misin? Neyse arkadaşlar. Ee, bisikletimizi sürüyoruz. Acaba nereye gitsem? Dondurmacıya gideceğim. Bir dakika, dondurmacı burada değil. Hı. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla inme tuşuna da basabilirim. Çünkü sürekli elim e, zıplama tuşuna çarpıyor. Bu nedenle inme tuşuna da her an çarpabilirim. Ondan çok korkuyorum. Evet. Sürekli bana sağlık dostu kısıtıyor. Tamam, bunu istemiyor musun? O zaman. <clears throat> Hayır, al. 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 Hangisi daha değerli yorumlara yazın arkadaşlar. Bence su aygırı gibi daha değerli gibi geldi bana ama olsun. Olsun, köpek de değerli hadi. Neyse arkadaşlar, nereye gitsem okula yanlışlıkla falan girmeyeyim yani. Aa, su aygırsını çıkart. Ben de köpeğimi çıkartayım hadi. <laughs> Arkadan geliyorlar. Neyse arkadaşlar, o zaman <clears throat> şurada hemen e, ne yapsam, ne alsam ki? E, ben bundan alacağım. Hmm, param gitti, neyse. Eee nerede? Üf, vermiyorlarmış ki bize ya. Çok sıkıldım var ya. Neyse, ne yapsak ki bilemedim arkadaşlar. Değişik yerlere gidelim. İnsanların hiç gezmediği, hiç bilmediği değişik yerler keşfedelim. Ay of, gene attı bu bana. Evet. Kral su aygırı yazmış ya. Hayır. Vermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın hangisi daha değerli bu arada. Belki köpek de değerli olabilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar sıkılmayın diye de yapıyorum da. Veririm aynen aynen. Allah Allah. İner misin? İner misin? Arkadaşlar ben bunu indireyim. İn, in artık.
Arkadaşlar sonunda ben e, o çocuğu indirmeyi başardım. E, git dedim, yürü git dedim, defol dedim, yatağına git dedim, tuvaletine git dedim, odana git dedim. Sonunda gitti. Evet arkadaşlar o zaman devam. Allah'ım gene geliyor, kaç. Kaç. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç. Kaç. Evet arkadaşlar bu biraz kaçmalı bir video olacakmış gibi. Mi geliyor? Bir dakika bir dakika. Oraya da girme girme. Arkadaşlar çok engelimiz var ya. Hı. Süremiyorum da. <laughs> Ya kral şeyini giydim şu an. Aa, gelecek gelmiş. Neyse arkadaşlar biz de kral yapalım o zaman onu. Evet. Evcil hayvanlarımıza bir şeyler giydirelim. Hadi be. Verdim dört binini gitti. Arkadaşlar orada dışarıdan sesler geliyor, korkuyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Evet o zaman biz kombin yapalım ya. Aa bir dakika, kombin yapmadan önce bizim bir şey üstümüzü değiştirmemiz lazım. Bir dakika, bu da değil. Hı. Evet bu arkadaşlar. Bu arada e, bu donatlet takımını bana normal e, sebepsiz bir şekilde geldi. Normalde ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. E, ama sebepsiz bir şekilde geldi bana. Ama insanlar bende donatlet takımının olduğunu göremiyor. Sadece ben görebiliyorum. Arkadaşıma sordum. Arkadaşım yok biz göremiyoruz dedi. Hala üstüm var sende dedi. Ben sadece donatlet takımı görebiliyorum. Yani üstüm değiştirirken bana kolaylık oluyor. Açıkçası bu nedenle o şekilde iyi bir durum arkadaşlar. Aa, bak şu saçı hiç kullanmadım arkadaşlar. Bu saçımı kullansam. Bu saçı da uzun zamandır kullanmıyorum. Şu yeni saçlardan aldığımdan beri. Bu saçımı kullanacağım ya. Arkadaşlık kabul etmiyorum. Sadece takipçilerimin arkadaşlarını kabul ediyorum. Bunu giysem, aynen bunu giyeceğim. Evet. Ya hayır, üstüme siyah giydim, altıma pembe giyecek halim olmadığı için. Hmm, bunu olmadı. Ne yapacağım ben buldum arkadaşlar. Pembe siyah yakışmadı. Bu nedenle bunu sarı yapacağım. Aynı kombini yaptık ya biz. Neyse olsun. Bir şey olmaz. Erkek şeyini, erkek şeylerini giydim var. Aa yeter artık. Ben seni daha demin indirmiştim. Laftan anla. Ne var?
Ne var? Ne var? Yeter artık, git. Git, atacağım seni. Arkadaşlar şimdi onu korkusundan... Aa, ben de gittim arkadaşlar. Ay. Ay korktum bir anda, bisiklet şey olmuyormuş. Bir dakika arkadaşlar. Onu korkutmamız lazım ama. Şuradan. Bak şuradan. Arkadaşlar ay bir dakika. Ay, gitti. Şuradan atlamayı deneyeceğim. Denize gidersek e, arabamız gidiyor. Ama denizin üstüne atlayabilir miyiz? Arkadaşlar. Ben böyle bir şey neden yaptım? Sadece bir şey denemek istemiştim. Olan şeye bak. Evet arkadaşlar. O zaman benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Aa. Yemin ediyorum çıktık ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kendi kendime attım resmen. Ana şurada birisi var, onu takas isteyemezsin. Neyse neyse. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Ama video fikri de yazmayı unutmayın. Bay bay. Abone olun da.